Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere annemin tarifini paylaşmak istiyorum. Çok lezzetli, yiyenlerin tarifini istediği, yapımı çok basit pırasalı börek yapacağız. Malzemelerimiz bir demet pırasa, bir adet soğan, yaklaşık bir avuç yufka kurusu, isteğe bağlı kullanabilirsiniz. Daha lezzetli ve içi dolu dolu oluyor. Yaklaşık yüz elli gram kıyma, baharatlarımız tuz, karabiber, kimyon ve pul biber. Yapımı oldukça basit. Hemen yapımına başlayalım. Tavamıza biraz yağ ekleyelim. Yaklaşık iki üç yemek kaşığı. Kıymamızı kavuralım. Soğanlarımızı ekleyelim. Soğanlarımız sönmüş. Artık pırasamızı ekleyebiliriz. Pırasamızı güzelce kavuralım ve sönmesini bekleyelim. Daha sonrasında baharatlarımızı ekleyeceğiz.
Pırasalar sönmüş. Artık baharatlarını ekleyebiliriz. Biraz da baharatlarıyla özleşsin. Yufka kurusunu ılıktan sonra koyacağız. Hemen koyarsak hamur olabilir. Harcımız olmuş. Bir kaba alalım ve ilk sıcağı çıkana kadar bekleyelim. Harcımız ılıdıktan sonra yufka kurumuzu ekleyelim. Ve böreğimizi yapmaya başlayalım. Ben malzemelerimi hazırladım. Artık böreğimizi yapmaya başlayabiliriz. Burada tam dört tane yufkamız var. Kestim, üçgen haline getirdim. Bir tabağa biraz sıvı yağ ekledim. Tek katlarına sıvı yağ ekleyeceğiz. İki kattan böreğimizi yapıyoruz. Biraz sıvı yağ ekleyelim. Bir kat daha ekliyoruz. Bu kata sıvı yağ sürmeyeceğiz. Harcımızı bu şekilde yayalım. Sadece buraya koyarsak tek katında olur ama bu şekilde her tarafına dağıtırsak her katında harcımızdan bulunur. Kenarlarını kapatalım ve sigara böreği gibi saralım. Bu şekilde. Böreklerimiz hazır. dört adet yufkadan tam on altı adet börek çıktı. Şimdi tepsiye dizebiliriz. Böreklerimi tepsiye dizdim. Şimdi üzerine sürmek için sosumuzu hazırlayalım. Bir tane yumurta, iki yemek kaşığı yoğurt, biraz da sıvı yağ. Güzelce çırpalım. Üzerine sürelim. Böreğimiz fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımızda pişirelim.
Böreğimiz çok güzel pişti. Yaklaşık kırk beş dakikadır fırındaydı. Size dokusunu göstermek istiyorum. Bu şekilde çıtır çıtır. Çok lezzetli. Şimdi servis için hazırlayabiliriz. Böreğimiz servise hazır. Ben bir tanesini kestim bu şekilde. Size içini gösterebilmek için. Çıtır çıtır. Bu şekilde. Siz de duyuyorsunuzdur sesini. Çok lezzetli. Yapımı bir o kadar kolay. Pırasalı böreğimiz hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.